Hoş geldiniz. Uzun zaman önce tanrıların soyundan gelen bir adam yaşarmış. Kimse asıl adını bilmezmiş ama Antik Yunan'da ona Jason derlermiş. Bu Jason sıradan bir adam değilmiş. Ne de olsa damarlarında mavi kan dolaşıyormuş. Babası Teselya kralıymış. Jason'ın kötü kalpli bir üvey abisi varmış. Jason henüz bebekken bu kötü abisi babayı tahtından edip kendi başa geçmiş. Oğlunun hışmından korkan devrik kral küçük oğluna da bir şey yapar korkusuyla onu saklamak istemiş ve bebeği büyütüp yetiştirsin diye bir Centaur'a emanet etmiş. Nasıl oluyor? Jason hem tanrıların soyundan geliyor diyoruz hem de öz babası da belli. Hatta tahtını bile koruyamamış. Yani bu nasıl bir tanrı? Soruyoruz tabii ki. Bunu bana sormayın. Size şimdi Antik Yunan'da birçok versiyonuyla anlatılmış ve oldukça tanınan bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Neticede bu mitoloji. Ama boşuna anlatmıyorum elbette, her zaman olduğu gibi çok enteresan çıkarımlar var. Şimdi Santor ne ola ki babası Jason'ı ona emanet etmiş diyeceksiniz. Santorlar insan kafalı, insan gövdeli ve at vücutlu melez bir ırk. Bu Santor olayı çok önemli. Bir başka videomda size Santorların birçok mitte geçtiğinden bahsetmiştim. Hatta Türklerin itbarak diye çok benzeri efsaneleri var diye de eklemiştim. Bana sorarsanız bunlar hibrit. Neyse durun şimdi bu öyküye devam edelim isterseniz. Şimdi Jason tanrıların kanından geliyor. Bir de santorlar yetiştiriyor. E düşünün, adam delikanlı olunca karşısında duracak kimse bulamıyorlar. İlk işi gidip üvey abisinin karşısına çıkmak ve babasının tahtını istemek olmuş. İşe bakın ki üvey abi de tamam demiş. Ama bir şartı varmış. Bir şey istemiş. Belki de nasılsa beceremez bu işi, ben de sorunsuzca bu sorunu hallederim diye düşünmüş. Neymiş şartı? Uzak bir diyarda bir ejderha tarafından korunan altın postu ele geçirmek. Bu ejderha hiç uyumazmış. Jason önce tüm zamanların en mükemmel gemisini inşa edebilecek ustayı, yani Argos'u aramaya koyuldu. Ve Argos ona koca dünyada eşi benzeri olmayan bir gemi yaptı. Bu arada Argos'un doğal olarak bazı sıra dışı bağlantıları vardı. Mesela gemiyi çürümeyen bir tür tahtadan inşa etmek için akıl veren Athena vardı. Athena bununla da yetinmeyip geminin başına olağanüstü bir kiriş ekledi. Dikkat edin, bu kiriş öylesine bir kiriş değildi. Bu muhteşem bir tahta parçası ve konuşabiliyordu.
Gemiyi yapan Argos ona eski Yunanca'da hızlı anlamına gelen Argo adını takmıştı. Dolayısıyla mürettebata da Argonotlar adı verildi. Ve bütün hikayenin adı da Yunan mitolojisinde Argonautica diye geçer. Lütfen buna çok dikkat edin. Günümüzdeki astronotların isimleri işte bu Yunanca Argonotlardan gelmektedir. Argo'da elli adama yetecek kadar yer vardı ve her birinin farklı konularda uzman olması gerekiyordu. Bu yüzden Jason ülkenin her bir yanına haber göndererek gönüllü aradığını duyurdu. Toplanan ekibin hemen hepsi birer kahraman ve tanrıların tohumlarıydı. Mürettebat gerçek bir fenomendi. Belli başlarını söyleyelim isterseniz. Poseidon'un oğlu Melampus, Spartalı güreşçi Kastor, Nissena kralının kardeşi Ipitus, Hermes'in oğlu haberci Echion, Herakles, Herakles'in sevgilisi Hilas, Apollon'un oğlu Argiveli İdmon ve Kral Prias'ın oğlu Akastus. Dionysos'un Giritli oğlu Faunus, Argo'yu yapan Argos ve grubun lideri Jason. Mürettebatın isimleri ve görevleri hakkında farklı yüzyıllarda yaşamış Yunan yazarları ara sıra değişiklikler yapmışlar. Fakat bu liste bildiğiniz en eski mürettebat listesidir. İşte bu seçkin mürettebat Jason'la altın postu aramak üzere Magnezya Yarımadası'ndaki Pagasai limanında buluştu. Yolculuktan önce tanrılar tanrısı Zeus'un onuruna bir ziyafet verdiler. Sonra binlerce meraklının tanıklığında gemiye bindiler. Halk kahraman denizcileri selamlayıp onlara şans diledi. Argo ufka doğru seyredip gözden kaybolana dek kalabalık dağılmadı. Peki bu kadar kişi ve bu kadar değerli bir mürettebat gerçekte ne için yola çıkmıştı? Altın postu ele geçirmek için elbette. Tüm araştırmalar bize bu altın postun altın bir koçun postu olduğunu yazıyor. Gelin görün ki tanrıların ve kralların oğullarının bir kürk parçası için kendilerini tehlikeye atmaları sizce mantıklı mı? Ve böylesi zor bir mücadeleyi, macerayı gerektirecek efor sadece bir post için olabilir mi? Hatta hiç uyumadığı rivayet edilen ejderha gece gündüz o paçavranın başında nöbet tutuyor diye de biliniyordu. Yani çok tehlikeli bir görev. Değerli dostlar, altın postun bambaşka bir özelliği vardı. Uçabiliyordu. Mitolojiden derlediğimiz hikayelere göre altın post bir zamanlar Tanrı Hermes'e ait bir tür uçan makineydi. Onu kötü emellerine alet edebilecek bir tiranın elinde olması ya da kalması bir felaketle sonuçlanabilirdi. İşte bu yüzden olağanüstü yeteneklerle donanmış bir kahramanlar ordusu yola çıkmıştı. Hepsinin tek amacı eskiden Olimpiyalara ait yadigarlarını yeniden ele geçirmekti. Birkaç önemsiz maceradan sonra Argo, Kapıdağ Yarımadası'na ulaştı. Burada Doryonlar yaşıyordu. Genç kralları Sisius, Argonotlara Çitos körfezine demir atmalarını söyledi. Ancak onları orada yaşayan altı kollu devlerle ilgili uyarmayı unutmuştu. Argonotlar bu tehlikeden habersiz yakınlarındaki bir dağa tırmandı. Yalnızca Herakles ve birkaç kişi daha Argo'yu korumak adına arkada kaldılar. Yani gemide beklediler. Altı kollu canavarlar vakit kaybetmeden gemiye saldırdı. Herakles onları görmüştü. Daha savaş başlamadan birkaçını oklarıyla öldürdü. Bu arada diğer Argonotlar da döndüler ve özel yetenekleri sayesinde saldırganları öldürmeyi başardılar. Görünen o ki bu üç elli canavarlar birer devdi. Birkaç videomuzda anlattığımız ve semavi dinlerin bazılarında geçen, siz onları genelde Nefilim olarak bildiğiniz devlerin bir cinsi olabilirdi bunlar. Zaten bu hikaye emin olun sonunda da görebileceğiniz gibi iki bin yıllık bir hikaye değil. Çok ama çok eski zamanlardaki bir dünyayı anlatmaktadır. Fakat sadece bu dünyayı mı anlatmaktadır yoksa başka bir dünyayı, yani başka bir gezegeni mi onu da bilemiyoruz. Devlerle ilgili anlatılacak çok hikaye olmasına rağmen ve birçok kanıtın bu yüzyılda ortaya çıkması, ardından görünmez bir el tarafından yok edilmesine rağmen elimizde Alman paleontologlar Gustav von Königsberg ve Franz Wildenbrink'in bin dokuz yüz kırk birde Hong Konglu kimyagerlerin dükkanlarında devlere ait bazı kemikler bulduklarında şaşkına döndükleri bilinmekte. Bu keşif bin dokuz yüz kırk dörtte Amerikan Etnoloji Kurulu'nun yıllık raporunda yayınlandı ve dikkat edin lütfen, çok önemli, bilimsel olarak belgelendi. Yine Suriye'de kazı yapan arkeologlar yalnızca dev ellerin kullanabileceği baltalar buldular. Fas'ın doğusunda gün yüzüne çıkan otuz ikiye yirmi iki santimlik taş aletler muhtemelen yine aynı iri insanlara aitti. Sonuçta Tarih Öncesi Araştırmalar Vakfı'nın eski Fransız temsilcisi Doktor Louis Burkhalter, Revue de Musée de Beyrut'un bin dokuz yüz elli baskısında şöyle yazdı. Gerek semavi dinlerin kitaplarında, gerek Mayaların Popol Vuh'unda, Sümerlerin Gılgamış destanı ve İskandinav Cermen destanlarında hikayeler devlerle doludur. Hiç var olmamış yaratıklara dair bu söz birliği etmişçesine hikayeleri kim dikte ettirmiş olabilir ki? Bu arada Yunanların epik dünyasında devlerden sadece Argonautica'da bahsedilmiyor. Daha sonraları Odyssea'da da bahsedilmektedir. Sizlere daha önceki videolarımda Bergama şehrimizdeki tepede zamanında var olan, bugün Almanya'da sergilenen muhteşem Zeus sunağının çevresini dolanan mermer kaidelerin tamamı devlerle tanrıların savaşını betimleyen resimlerle, yani gigantomaşi ile bezenmiştir diye anlatmıştım. Argonotlar tam kırk gün boyunca Phineus'un krallığında dinlenirler. Bir grup Argonot geceleri gemide kalırken diğerleri kralın sarayında misafir edilir. Gemiye erzak takviyesi yapıp Jüpiter'in onuruna bir sunak inşa ederler. kırk birinci günde Argo yola çıkar ve kıvrımlı bir nehir ya da bir kanal boyunca ilerler. Çok geçmeden tehlikeli kayalıkların olduğu yüzen adalar göründüğünde Epimetheus'un ipleri alma vakti gelmiştir. Kanalın iki tarafında bulunan devasa kayalıklar başta sakin gibi durmaktadır. Fakat her türlü tehlikeyi göz önünde bulunduran mürettebat akıllıcı bir işle denemek için önden bir kuş gönderir. Kuş iki devasa kayaya yaklaştığında kayalar birdenbire eğilerek sanki geçiş yolunu kapamak isterler. Ardından statik bir harekette tekrar açılınca kuş oradan geçebilir. Fakat bu görünmez perde kuş oradan geçerken onun tüm kanatlarını yolmuştur. Üzerinde tek bir tüy kalmamıştır. Evet değerli takipçilerim, bu anlatımı sadece mitoloji olarak görmeyip anlatıdaki ayrıntılara dikkatlice bakarsak iki kayanın bir sensör gibi çalıştığını, kapan görevi gördüğünü, açıldıktan sonra da belli bir manyetik alan ya da elektrik benzeri bir duvar oluşturduğunu ve bunun da kuşun kanatlarını tamamen yolduğunu görüyoruz. Fakat bunun nasıl bir teknoloji olduğunu bugün bile anlayamayabiliyoruz. Neden? Kayaların bu hareketini görüp hareketle kendini senkronize eden gemi tayfası tam açılıp kapanmanın ardından hızlı bir şekilde açıklıktan karşı tarafa geçebildi. Fakat çok korkmuşlardı. Argo'nun dümencisi Tipis arkadaşlarını sakinleştirdi. Kayaların arasında ezilmekten son anda kurtulmuşlardı ve tanrıların yardımı olmadan bunu asla başaramazlardı. Unutmayın, Athena geminin inşası sırasında onlara öyle akıllar vermişti ki bu tanrısal öğütler sayesinde Argo müthiş bir sağlamlıkla inşa edilmiş, hatta neredeyse batması imkansız hale gelmişti. Ancak tanrıların yardımıyla bütün tehlikeleri bertaraf etmek de imkansızdı. Evet, anlattığım hikaye en az iki bin beş yüz yıllık. Biraz önce de söylediğim gibi belki on binlerce yıllık. Hikayenin içerisindeki bazı betimlemeler en az bugünkü teknolojimiz kadar ileri. Hatta bazıları daha ilerideler.
Bu anlatıyı iki bin beş yüz yıllık bir Yunan masalı olarak görmeye alıştırıldığımız için ufak ayrıntılar yüzlerce yıldır gözümüzden kaçmakta. Örneğin çarpışan kayalar macerasından kısa bir süre sonra Argonotlar geminin üzerinde uçan aracıyla Apollo'nun geçtiğini görüyorlar. Daha da ilgincini söyleyelim. Hindu efsanelerindeki Vimanalar benzeri bir araç tarif ediliyor ve ilk anlatılanlara bakılırsa Apollo başka bir ırktan insanları ziyaret etmeye gidiyormuş deniyor. Bu dünya o zamanlar nasıl bir yerdi? Yolculuk esnasında Argo'nun deneyimli kılavuzu Tipis hastalanıp ölür. Mürettebat mezarının üzerine bir piramit inşa etti. Günümüze kadar olan kazılarda Ege'nin iki tarafını da incelediğimizde Antik Yunan medeniyetine ait herhangi bir piramit göremedik. Bildiğimiz gibi piramitler tepesinde bir şekilde üçgen olan ve olmayanlar, yani ziguratlar diye adlandırdığımız yapılar gibi sadece Orta Doğu'da yer almaktadır. Yani Yunan coğrafyasında böyle bir şeyi biz hiç görmedik. E, eklemeyi de unutmayalım. Piramit şekli zigurat halindeki şekliyle en çok Güney Amerika'da vardır. Şimdi lütfen iki bin beş yüz yıllık bu anlatıda geçen bölümü beraber yorumlayalım. Issız bir kıyıya demir atmışlardı ki birdenbire kuşların saldırısına uğradılar. Kuşlar argonotlara sivri ve ölümcül oklar atıyorlardı. Argonotlar kendilerini korumaya çalıştılar. Onların kafalarını üzerini örterek Argo'nun uzunluğu boyunca bir kalkan oluşturdular. Mürettebatın bir kısmı da kuşları rahatsız eden berbat bir ses çıkarmaya başladı. Saldırgan kuşlar nihayet uzaklaştı. Ben elli yıl önce belki bunu hiç anlayamayabilirdim. Ama bugünkü teknolojimizde bu kuşların bir çeşit İHA olduklarını ve onların ya yazılımlarını ya da iletişimlerini kesmek için jammer benzeri bir sinyal bozucu kullanıldığını hissediyorum ya da öyle saptıyorum. Kahramanlarımız bu maceradan sonra bir başka kıyıya çıktı. Çıktıkları yerde Altın Post'un bulunduğu yeri onlara anlatan dört kişi buldular. Altın Post Kral Aietes'in elindeydi. Bunun üzerine başta Jason olmak üzere diğer kahramanlardan oluşan mürettebat tanrı ve tanrıçalardan ilahi yardım istedi. Belki en büyük yardımı insanları birbirine aşık eden okları atan Eros yapmıştı. Çünkü kralın kızı Medeia, Eros'un okunu yedikten sonra gözü Jason'dan başkasını görmez oldu. Kral Aietes'in sarayı inanılmaz bir güvenlik ağıyla doluydu. Bunu aşmak için tanrıların yardımıyla sisler her tarafı kapladı. Ve mürettebatımız bu sislerden faydalanarak Kral Aietes'in huzuruna kadar geldiler. Sisler birden açılınca kral afalladı çünkü karşısında bir mürettebat görüyordu. Yaklaşık otuz kırk kişi. Kral Aietes şaşkınlıkla onları izliyordu.
Çok saygıyla krala selamlarını verdiler ve sakin bir sesle altın postun gerçek sahibi olduklarını ve onu ülkelerine götürmek için geldiklerini söylediler. Kral Aietes bu fütursuz istek üzerine önce bir kahkaha attı. Ama sakinliğini koruyarak üç engeli geçmelerini, eğer geçerlerse altın postu seve seve vereceğini söyledi. Birbirinden zor iki engeli, ateş püsküren metal boğaları öldürüp geçmek dahil yapan Jason son engelden kendisi bile şüpheliydi. Ama ona sırılsıklam aşık olan kralın kızı Medeia'nın verdiği mucize merhemi üzerine sürdüğü aklına geldi ve rahatladı. Merhem tüm silahlara ve yanıklara, ısılara karşı vücudunu koruyan bir kalkan gibiydi. Zaten alevler püskürten metal boğaları bu şekilde geçmiş, en sonunda postun bulunduğu yerde onu koruyan korkunç ejderin önüne çıkabilmişti. Ejder bir sensör gibi çalışıyordu. Onun yakınlaştığını hissediyor ve yukarıdaki tepelerdeki ağaçları bile yakabilecek kadar güçlü alevini püskürtüyordu. Merhem sayesinde alevlerden kurtulan Jason zıpkınını ejderhanın gözlerine fırlattı. Ejderha hemen yere yığıldı. Arkasındaki altın post gözükmüştü. Jason yerleri bile aydınlatacak kadar parıldayan bu altın posta dokunur dokunmaz post onu alıp gemiye kadar uçurdu. Gemide herkes altın posta dokunmak için birbiriyle yarıştı. Fakat Jason posta dokunmalarını yasakladı ve onu büyük bir battaniyeye sardı. Kutlama yapmak için zaman yoktu. Jason da yeni sevgilisi yani kralın kızı Medeia da Kral Aietes'in hazinesinin peşine düşeceğinden emindiler. Sözünü tutmayı asla düşünmeyen Aietes büyük bir filo yolladı. Gemiler Argo'ya iki taraftan saldırdı. Aietes'in bir gemisi halkı daha önce hiç böyle yolcular görmeyen ve onları deniz canavarları sanan bir ülkeye vardı. Değerli dostlar, şimdi burada hemen bir parantez açıyoruz. Etiyopya'ya ait Krallar Kitabı Kebre Neges'te de buna benzer bir hikaye vardır. Baina-Lehkem, babası Salomon'dan zamanın en büyük hazinesini, ahit sandığını çalar. Salomon onu geri almaları için en iyi savaşçılarını yollar. Bu kovalamaca kısmen uçan makinelerle Kudüs'ten Etiyopya'daki Aksum şehrine kadar sürer. Sanki Bir hikaye farklı toplumlarda farklı farklı anlatılmış gibi geliyor. Sizlere de öyle gelmiyor mu? Kahramanlarımız kızgın kralın filosundan kurtulduktan sonra Girit'e yaklaşırken önlerinde bu kez Girit adasının etrafını günde üç kez turlayan devasa bir korumaya rastlar. Onun adına Talos deniyordu. Yapılan tüm betimlemelerden çıkarılan sonuca göre Talos, metalden bir varlık olup Zeus'un oğlu Hepaistos tarafından yaratıldığı bilinmektedir. Hepaistos hem ateş hem de demir tanrısı hem de demircilerin koruyucusudur. Bu yüzden Talos da demirden bir varlıktı. Talos'u alt edebilmenin tek yolu ayak bileğindeki deriyle kaplı bir sinirin altında bir gevşekliğin olması ve buraya yapılacak bir saldırıyla beyaz kanın akacağı idi. iki bin beş yüz yıl önce yapılan anlatıda bu demirden yaratığın bir robot olduğunu söyleyebilecekleri kelime bilgisi elbette yoktu. Anladığımız kadarıyla bu robotun ayak bileğinde bir zayıf nokta vardı. Kahramanlarımız bir şekilde Talos'u da alt ettiler ve yollarına devam ettiler. Biraz önce size iki bin beş yüz yıl önce nakledilmiş bir eserden bahsettim. Günümüzün reklam ajanslarının kreatif direktörlerini bile kıskandıracak kadar iyi yazılmış bir masal bu. İsterseniz masalın bazı bölümlerini bir daha hızla geçelim. Ateş püskürten boğaların metal ayakları var. Hiç uyumayan ve durmadan etrafı gözleyen bir ejderha var. Ateş püskürüyor ve hiç ölmüyor. Hikayenin size anlatmadığım detaylarında bir sürü konuşabilen amfibi yaratık var. Yine hikayenin bir bölümünde de bir tanrı alevli oklarla yeryüzünü aydınlatıyor. Metal bir robot bir adanın etrafında turluyor. Yaklaşan gemileri görüp onları taşlıyor ve kanı erimiş bir lava benziyor. Ben buna kısaca motor yağı derim. Tanrıların soyundan gelen bir kadın da hayali görüntülerle bu robotun aklını karıştırabiliyor. Nasıl becerikli bir hackersa robotun yazılımını bozabiliyor. Bir tanrıça insanları görünmez kılabilmek için sisi kullanıyor. Ölümcül oklar atan kuşlar sesten etkileniyor. Bütün bunları derleyip yazan bir hikayecinin zamanlar ötesi bu hikayesine inanmamı bekleyemezsiniz. Kadim Çin masallarında gökyüzünden yeryüzüne inen ejder krallardan bahsedilir. İlk Çin hükümdarlığını ejder krallar kurdu denir. Hiçbir insan silahı onlara zarar veremiyordu ve ateş püskürten ejderhaları düşmanlara göz açtırmıyordu.
Ejder kralların uçan makineleri korkunç bir ses çıkarıyordu ve ilk hanedanın kurucusuna Kızıl Ejder'in oğlu deniyordu. Buna Çin mitolojisi diyemeyiz. Zira ateş püskürten ejderha motifi binlerce yıldır Çin sanatını etkilemektedir. Bunların sadece zamanın cahil insanlarınca çıkarılmış hikayelerinden ibaret olduğunu sananlar, bugün Pekin'deki meşhur meydana gittiğinde hala kutsal Ejder İmparatoru için yapılmış tapınağı görebilirler. Videonun başında size söylediğim gibi, Batı'nın bugün temellerini atmış olduğu Yunan medeniyeti matematik, felsefe, sosyoloji ve daha birçok bilim dalıyla bize ivme kazandırmıştır. Zekalarından ve bilgeliklerinden kuşku duymadığımız halde inançlarını süslü masallar olarak görmek onları değil bizi cahil gösterir. Eflatun'un Kritas adlı eserinde bu ve benzeri bazı hikayeleri anlatan Eflatun'un yanındaki ahaliden biri ona bu anlatılanlar ne zaman yaşandı diye sorduğunda bize nakledildi. Solon'dan ve diğerlerinden belki binlerce yıl önce dediği onun bizzat yazdığı Kritas kitabında yazılıdır. İnsanlığın medeniyet tarihini Göbekli Tepe sayesinde iki bin yıl kadar geriye götürdük. Ancak beynimizdeki zincirleri kırarsak milyonlarca yıldır yaşadığımız bu gezegende medeniyetimizin sadece on iki bin yıllık olmadığını her türlü izde bulabiliriz. Umarım hoşunuza giden bir çalışma olmuştur. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.